Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Bu videoda Sarvanga Baddhasana duruşunu beraber yapacağız. Bu duruş bilinçlilik enerji merkezi yani Guru çakrayı aktive eden bir teknik. Tekniği uygularken beyin fonksiyonları düzene girecek, beyin hücreleri oksijenli kanla yıkanıp arınacak. Hazırsanız birlikte yapalım. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Haydi bakalım, duruş için Vajrasana'ya oturduk. Başımızın tepesini yere koyacağız. Müthiş bir his. Şimdi nefes alırken elleri önde yere yerleştirelim. Nefes verirken kalçaları kaldıracağız. Başın tam tepesini yere yerleştireceğiz. Bu aşamada çeneyi göğse çekmiş oluyorsunuz. Nefes alırken bacakları kaldıracağız. Dizlerin üzerindeyiz. Nefes verirken elleri geriye doğru uzatıp elleri ayak bileklerinin hizasında kenetleyeceğiz. Topukları kalçalara yapıştıracağız. Gözleri kapatın. Duruşun tadını çıkarın. Çıkarken, nefes alırken ayakları bırakalım, elleri yere koyalım. Nefes verirken ayakları yere indireceğiz. Nefes alırken yavaşça kalçaları indirirken başı kaldırın. Nefes verirken doğrulalım. Eller uylukların üzerinde. Derin nefes. Gerginliği atalım.